Evet arkadaşlar, şimdi kutu açılımı yapıyoruz. Ama bir tane yapacağız. Yani. Üç tane yaparız.
Fakiriz.
Açıyorum. Haydi bakalım. Hadi bakalım.
İşte. Hadi. Ronaldo.
Ronaldo çıkmaz.
Niye çıkamazsın ki? Boktan bir şey çıktı hissettim.
Çıkmaz burada. En fazla dursun işte. Ya bak Pavard. Pavard baba bak.
<laughs> Adamın tipi E-Sport'taki tipe bak. Orijinal tipine bak.
Evet.
Ha, bir tane ücretsiz var.
Hani
Ha, onu almışız.
Evet. Önce kim içimizi alalım. Alalım değil mi?
Evet alalım. Bedava. Ay.
Sonra bunu alalım değil mi?
Evet.
Hadi almayalım. Bir kaleciye bakacağım. Şu kaleciyi belki alabiliriz. Şu da olabilir. Şu olabilir. Bakalım. Hangisini istiyorsun?
Ben mi? Ee,
Bir dakika kaleciye bakacağım.
şey bizim an, bizim eksiğimiz nerede yani? Kaleci al ya, kaleci. Güzel.
Kaleci misin? Emin misin?
Eminim.
Ama şöyle bir şey var. Hemen bakalım. En düşük.
Ön düşüğümüz.
Yani stoper alsak daha iyi olabilir belki.
Tam stoper alalım o zaman.
Yani sen bilirsin. Kaleci ben. Kaleci de olur. Ya kaleci ya defans, sen bilirsin.
Ya kaleci ya da defans. Bak şimdi bir düşündükten sonra kaleci olabilir. Harbi. Her türlü kaleci olabilir.
Şöyle.
Neden biliyor musun?
Kaplumbağa deden. Neden?
Söyleyeyim mi?
Söyle.
Şey çünkü kalecimiz biraz zayıf ya. Donnarumma falan da yani doksan birlik kaleci mesela zor durumlarda bizi kurtarabilir.
Ama onu güçlendirecektik. Ama sen bilirsin. Aldık artık neyse.
Anneki kaseti. Anne.
Vay vay vay.
doksan dörtlük stoper. Kaleci. Donnarumma.
Niye öyle yaptım ki?
Geldi. Neyse görüşürüz. Bay bay. Ama durun. Dur. Şimdi sence atağı mı güçlendirelim defans mı?
Bak atakımız yetmiş sekizlik bak bir tane. Onu görebiliyorum şey. Bence onu değiştireyim yani. Atak.
Değiştiremeyiz. Güçlendiririz.
Tamam güçlendirelim o zaman. Çünkü adam yetmiş sekizlik. Hani
Ya bence bunu güçlendirmeyelim. Belki bunun yerine iyi çıkar. Bana göre ee,
sen sen nasıl düşünürsen şey yapalım.
tamam.
Arkadaşlar
Dur bekle.
bir, de, bir daha video çekersek o da Brawl Stars videosu olur Bırakan'la beraber.
Dur. Belki ama.
Belki.
Onu yükseltiriz. Neyse. Görüşürüz. Bay bay. Aa, durun. Bir dakika lan. Şey yapmış mıydık? Şunu. He doğru. Neyse görüşürüz arkadaşlar. Diyeceğim bir şey var mı?
Yok. Ama şey bir dahaki videomuz yüzde elli ya da altmış ihtimal Brawl Stars olacak. Değil mi Bırakan?
Evet. Görüşürüz diyoruz.
Ve bye.
Bye.
Could prevail, can never be stale, yeah. I wrote you a letter, you checking your mail, yeah. The love and the kids, the love.